Her gecenin sabahı hüznün bilmecesi. Sen gönlümün ilk hecesi. Yokluğun yüreğimin gizli işkencesi. Sensin, inan sensin, her şeyin tek sebebi. Sensiz gönlüm geceden daha kara. Adın dilime dua, sevdan gönlüme deva. Yokluğun cehenneme, varlığın cennete ceza. Yoksun ya, ömrüm bana eza. Ne olurdu benim olsan, yüreğinle yüreğime dokunsan. Bıraktığın karanlığında beni yeniden bulsan. Şu garip gönlüme çare olsan. Gönlüm geceden daha kara. Anlasana sevdan bende derin yara. Nefesi çaldın benden ama olsun. Ölüm de mübahtır sevda denen bu yolda.